Sağ olasın sen o kardeş.
Teyo emi, senin av evin duvarı uçmuş. O evi satak da Toki'den bir ev alak sana da.
Yok oğlum, Urus çarı bile evi istedi vermedi.
Rus çarı senin evi almak mı istedi?
Hem de dalavereyle.
Nasıl yani?
Nasıl olacak? Seferberlik zamanının peşine evde otururum. Rus çarı beni aradı. Dedi ki, Teyo bir yemek veririm. Hitler'le İran Şahini de çağırdım. Sen de gelirsen memnun olurum. Bende yalan yok, hilaf da yok arkadaş.
Sen Rus çarını nereden tanıyorsun?
Katerina'dan taraf.
Hani sen emi?
Osmanlı zamanında Hasan Kala'yı işgal etmiştiler ya. Ben de güzel bir dövmüştüm bunu. Ağzını burnunu darmadağın etmiştim. Hasan Kala'dan gittikten sonra beni aradı. Dedi ki, Teyo beni bugüne kadar böyle kimse dövmemişti. Sen çok delikanlı bir adamsan. Seni çok sevdim. Gel dost olak. Eyle gidik.
Gittin mi bari?
Faytona atları koştum, yola çıktım. Sarıkamış'a geldim, Ferdi Çakmak'la Enver Paşa beni karşıladı. Hayırdır Teyo, nereye gidiyorsun? Dedim ki Rusya'ya gidirem. Dediler dalavereyle sana bir şey etmesinler. Dedim ki yok, Allah'ın izniyle bana bir şey olmaz. Neyse, yola devam ettim. Sınıra geldim, beni beklirler. Beni aldılar, Kremli Sarayı'na götürdüler.
Ney?
Kremli Sarayı. Bahçesine cağ kebabı kurmuşlar, oturduk sofraya. 150 tane cağ kebap yedim.
Kaç?
150. Ben de yalan yok, hilaf da yok arkadaş. 10 sürahi de ayran içtim. Neyse, çayları da içtik. Çar dedi ki, hele kalkın bir iki el okey oynayak. Masaya oturduk. Gene çar dedi ki, nesini oynayırız? Hitler dedi ki, benden Almanya. İran Şahı da dedi ki, ben de İran petrollerini koyuram. Çar da dedi ki, ben de Türk devletlerinin bağımsızlığını bir de doğal gazı koyuram. Dediler Teyo sen ne koyuyorsun? Dedim benim bir şeyim yok. Bir tek evim var. Dediler ki olsun sen de evi koy. Neyse oyuna başladık. Gözüm çarda. Hırkız oğlu hırkız da babası değil hırkız idi. Ben de yalan yok, hilaf da yok arkadaş. Birinci eli Hitler bitti. İkinci eli Çar bitti. 3, 4, 5 derken son eli de ben bittim. Üçü de böyle mosmor kesildi.
İşte bugünkü doğalgazı Türkiye'ye ben getirdim. Türkiye Cumhuriyetlerini ben kurtardım. İran'dan petrolü ben aldım. Bugün Almanya'ya gidenin Türkleri de ben yolladım. Ben de yalan yok, hilaf da yok arkadaş.